Müdürlüğü'nün kar açma ekipleri...
Yaşamak istiyorsan bağırmaya kalkma. Emi canım evladım benim. He? <laughs> Şöyle. Dur bakalım.
Ne istiyorsunuz benden?
Ne isteyeceğiz evladım? Bak, hepsini senin için yaptım.
Para sızdırmayı düşünüyorsanız size beş kuruş bile verecek kimsem yok. Haberiniz olsun.
Şu düğün çorbasından iç bir yudum bakayım, al bakalım.
Hayır, istemiyorum.
Bana bak, benim kafamı kızdırma ha! Al bakayım, aç ağzını. Ee.
Bir örgüte mi bağlısınız? Haberiniz olsun, kimseden korkum yok.
İç evladım, iç. Ha, oh, iç bakayım.
Ya, rakıyı mutfakta hazırlamak da yeni adet. Tamam, koydun mu bari suyunu?
Koydum.
Annen nerede?
Anne!
Birazdan bırakacağız, meraklanma. Yalnız kimseye bizden bahsetmek yok. Heh, bir de bu makineyi bize vereceksin, he?
Sizin olsun, çözün ellerimi.
Yo, acele yok. Önce nasıl kullanılıyor bir göster bakalım. Burada çeker mi?
Çeker tabii, flaşı var.
Bu mu?
Hı.
Ha, şimdi ben senin şuradan resmini çekmek istesem nasıl ayarlayacağım ben bunu?
Bırakacak mısınız beni?
Tabii evladım, tabii.
Onu dört metreye getir.
Şu mu? Heh. Ha.
Aa, şunu ayarla.
Hani, şu mu? Heh.
Onu, ötekini. Hı.
Evet. Evet.
Onu da elliye getir.
Bu. Heh.
Hı, ötekini.
Heh.
Aa, aa.
Şşt, oğlum.
Yurdun çeşitli kesimlerinden öyküler ve görüntülerle birlikte bu akşamki İşte Hayat programı burada sona eriyor. Yeniden buluşabilmek umuduyla hepinize iyi geceler.
Uğur, benim oğlum be oğlum!
Seyirciler, hoşça kalın.
Onu kaçıranına şöyle ekmek çarpsın ezerim!
Ay yapma babacığım, yapma!
Bakmış! Nerede bu karı be?
Aa, çağırayım baba!
Ayına yansın cephenim.
Yansın güneşten.
Babam çağırıyor.
Benimki uyudu.
Babamın uyuyacağı yok, ilacı az koduk galiba, vallahi.
Mutlu Efe. Vatan hainleri! Uğur benim oğlum! Mahvederim onu kaçıranı!
Aman Hüsnücüğüm, el alemin çocuğu için elini kana bulama.
Oynar yansın cepkeni, yan...
Aa!
Anam ne güzel bacak bu be! <laughs>
Herif kudurdu vallahi. Hadi yardım et de babanı odaya taşıyalım. Hadi kocacığım, hadi canım benim. Sana bu kadar iş mi diyorum? Aman da benim Efe kocacığım.
Uğur benim oğlum!
Oğlum! Şunun iplerini çöz, hadi.
Ya uyanırsa?
Yarın akşama zor uyanır o. Hadi, hadi, hadi. Hadi kızım. Yatır şöyle. Ha, göğsünü aç biraz. Şimdi yüzünü bana çevir. Soyun şimdi.
Utanıyorum anne.
Kimden utanıyorsun kız? Mışıl mışıl uyuyor.
E, ya uyanırsa?
Soyun! Hadi yat yanına.
Ay, yapamayacağım.
Kız yat! Kör olasıca!
Bağırma, uyanacak.
Sarıl iyice! Ha?
Ay, fena oluyorum anne.
Uğur'un kolunu üzerine al, seni sarmış gibi. Sarıl iyice kız! Ha? Hı.
Anne, dayanamıyorum. Dur baba, ceketini giy.
Al şu şapkanı, al, al anacığım, al!
Tamam.
Hadi güle güle al, hadi güle güle canım, hadi, hadi!
Güle güle.
Akşam bana ne oldu yahu?
Pantolonunun düğmelerini ilikle baba.
Vay, saat dokuz buçuk yandım.
Bana bak, gelirken bir tavuk al, tatlı al, kaşar peyniri, pastırma!
Ha. Sen çıldırdın mı hanım? Ayın yirmi ikisi be!
Makbule Hanım! Öğleden sonra Saadet'in gününe gelecek misin?
Gelemeyeceğim, kusuruma bakmasın, dağ gibi çamaşır var! Sen söyleyiver komşum, hadi canım!
Bahane uyduruyor, daha evvelki gün çamaşır yıkadı.
Makbule'de bir iş var gene. Dünden beri kapı pencere açılmadı.
Günaydın.
Sonunda ayılabildin demek.
Bayılmamıştım ki akıllım.
Bayılmamışsın ama utanmadan o yüz kiloluk hantal vücudunu bana taşıttın.
Affetmişsin, elli beş kiloyum ben.
elli beş kiloymuş. Utanmazın, yalancının birisin sen.
Aa, ben hayatımda yalan söylemedim.
Ama yalandan bayıldın.
Evet, bayıldım.
Kaç kilosun, doğru söyle.
Elli yedi buçuk. İki gözüm önüme aksın ki.
Çabuk çöz şu ellerimi.
Ya kaçarsın, sonra da annem beni öldürür.
Ne yapacaksınız beni burada tutup da?
Kabahat sende Uğurcuğum, sen istedin böyle olmasını.
Ben mi istedim? İkinizin yüzünde ilk defa görüyorum. Ne alıp veremediğiniz var benimle?
Ya, benim yüzümü ilk defa görmüyorsun ki.
Yine yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyorum. İyi düşün. Kadınlarımız filminde oynamak için artist adayı olarak sana geldim ben.
Peki beni kaçırmanızla ne ilgisi var bunun?
O filmde beni oynatacaksın.
Bu suratla mı? Senin gibi yalancının, sahtekarın birini, öyle mi?
Yalancı değilim ben.
Yalancısın!
Değilim!
Yalancısın!
Kaba adam! Ben de senin neyini sevmişim? Nerede televizyondaki Uğur, nerede sen?
Allah polisler! Ay! Ay!
Buyur teyze.
Saatler olsun evladım, tıraş olacak değilim çocuğum, çarpıntım var da, birazcık şurada oturayım mı?
Kim o?
Benim kız, ben aç! Ah! Peşime polisler düştü, İzimi zor kaybettirdim.
Aa, babam duyarsa yüreğine iner.
Uğur uyandı mı?
Hı, uyanmaz olsun.
Pastırma, aman, unuttum derim.